Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Dress to Impress oynuyoruz. Hadi başlayalım o zaman.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ezgi'nin yine en favori oyununu oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Şimdi bunu çıkartıyorum. Şimdi anneciğim ne yapacağız?
Evet. Şimdi temamız ilkbahar Ezgi.
İlkbahar. İlkbahar.
İlkbaharda neler olur? Canlı renkler, çiçekler, böyle cıvıl cıvıl şeyler giyilir. Bence o tarz giyin.
Hmm. Ha, o tarz giyineyim.
Hı hı.
Bak mesela şu olabilir.
Evet. Daha renkli mesela şu pembe e, kısa elbiseyi giyebilirsin bak şunu.
Böyle bir şey. Bence bu olsun çünkü şey ya yani. Yoksa bunu mu istiyorsun? Şunu mu istiyorsun? Dur o zaman bunu çıkartayım. Dur giymiyorum.
Evet, pembe ama pembe.
Heh.
Pembesi güzel.
Pembe zaten.
Hı hı.
Hı hı. Bir dakika. Bakayım şuna bir. Tamam böyle olacak.
Hı hı.
Hmm. Şimdi ben hmm, şunu, şu tarz bir şey gibi bir şey istiyorum. Şu saç nasıl olur? Hı.
Hangisi? Aa,
Bu.
başka?
Onu böyle sarı boyasam olmaz mı? Sarı. Sarışın.
Hmm, olabilir. Bir dene bakalım.
Dur bir dakika. Bunu şöyle yapayım. Bunu şu... Aa, o zaman olmuyor. Tamam. Böyle yapacağım o zaman. Ee, bir dakika. Heh. Ee, aa, tamam. Böyle yapayım. Nasıl olacak?
Başka yok mu saç stili? O kadar mı?
Bunu böyle sarısını boyasam nasıl olur? Kötü mü oldu?
Yok, kötü olmadı. Güzel tokalar var mı? Toka takabilir miyiz?
Toka takarız. Bundan mı bundan mı?
Hmm,
Hı?
bilmiyorum. Sen seç onu.
Bence böyle pembe bir şey alalım.
Tamam.
Çünkü burada bayağı fazla bir şey var.
Tamam.
Ee, ayakkabı, kabı. Şöyle, hmm, şu, yok. Şöyle çiçekli bir ayakkabı giyelim mi?
Oo, çok güzel. Tamam.
Pembe mi, beyaz mı yapayım?
Hayır, bence bu güzel.
Tamam. Hmm, bir şey falan takalım mı?
Takalım.
Şöyle bir şey takayım mı?
Hmm, dene bakalım. Nasıl olacak o?
Nasıl oldu?
Evet.
Dur.
Güzel oldu bence.
Bence büyük yapalım.
İstemiyor musun? Hı.
Böyle büyük olsun.
Olur. Sen öyle istiyorsan.
Ha, bir de ayıcıklı bir şey takalım. Çok tatlı oldu ya.
Hı hı.
Bunu da taktık. Şu küpülerden de takalım. Ve şu kolyeden de takalım.
Hmm. Şu kalp şeyden de takalım.
<laughs> Her şeyden ne var ne yok taktık.
<laughs> Çok tatlı. Evet.
Bakalım. Ezgi'cim iki dakikan var.
Diyorum.
Tamam.
Gördüm.
Gördün mü?
Bunu bak beş lira oynarsak şey yaparız. Alabiliriz. Ah. Ay ben yanlışlıkla bir şey aldım.
Ne aldın? Aa, <laughs>
Ay böyle bir ceket aldım. Bunu beş tur oynamadım ama. Bunu beş tur oynarsak yaparım.
tamam. Başka ne yapabiliyoruz?
Hmm. Yani her şeyi aldık bence. Şey yapalım mı?
Aldık değil mi? Evet.
Bir de şundan yapalım.
Elim, hayır hayır bence hiç yapma onlardan.
Nasıl?
Çünkü e, ayakkabımızın böyle çapraz ipleri var ya.
Şundan. Hı. Onları çıkartabiliriz.
Yok bence işte çıkartma, güzel durmadı mı?
İplerini. Hmm. Tamam. Bu nasıl olur?
O- onlar eldiven mi?
Yok, eldiven değil.
Ne?
Olur mu? Bir de ne?
Çorap mı?
Nasıl? Böyle bir şey.
Hmm.
Hı. Bak. Güzel mi?
Yani olabilir.
Bunu yukarı mı çık? Ama çok tatlı oldu. Bu ne? <laughs> Hmm. Değil. Bu yok. Değil. Ha. Bu nasıl bu dans?
Aa, bayıldın mı? <laughs> Ne oldu?
Evet. <laughs> Bu da böyle bak.
Hmm.
Böyle kalıyor mesela. İnsanların kaldığı gibi böyle kaldırabiliyorsun.
Hmm.
Bir kıyafeti giyip böyle yapabiliyorsun. Sonra seni basıyorlar, giymiyorsun. Giymiyor yani.
Hmm.
Mesela ben şimdi şimdi böyle durayım.
Hmm. Şimdi biz hazır mıyız? otuz saniyemiz kaldı.
otuz saniyemiz evet.
Ha?
otuz evet. Şimdi bir bakalım bir şeylere.
Evet, şu an hazırız, değil mi?
Hı hı, bir şeylere bakalım.
Evet, çok az kaldı.
Evet.
Bakalım kaç puan toplayacağız
Burada cupcake'ler de burada var.
Ezgi? Hı hı.
Şurada da sosis var bak.
Aa bak kızın biri eline çiçek almış. Biz de alabiliriz aslında. Var mı öyle bir şey?
Var ama şu anda alamıyorum.
dört, üç, iki, bir.
Bir aldım, aldım, aldım.
Aldın mı?
<laughs> Aldım.
<laughs> Evet. Başlıyor şimdi puanlamamız. Hadi bakalım gelsin. Aa, bak.
Şu dansı yapayım. Tatlı bir dans yapayım.
Ezgi bu nasıl puanla?
Yani iki puan.
Kötü değil aslında ama evet.
Evet, kötü değil. iki puan yani. Taçı birazcık kötü olmuş. Bunu beyaz yapabilirdi aslında. Güzel yani.
Hmm,
Hmm.
kötü değil bence. Güzeldi yani.
Evet. Ay bu ne?
Bakayım.
Ten rengi pembe.
Hmm,
Ten rengi gördün mü?
evet.
Ten rengi çok kötü.
Değişik. Kaç verdin?
Yani bir puan çünkü ten rengi böyle pembiş bir gibi.
Hmm, Ezgi beğenmedi.
Gibi. Gibi gibi evet, bunu pembe yani.
Evet, kıyafetiyle şey ten rengi çok şey olmuş değil mi?
Hmm.
Hmm, bilemedim ya.
Evet. Değil de. Ya hayır ya, eline ayakkabısı yok.
Aa, olmaz.
Ayakkabısı yok.
Ayakkabı giymemişsin. Onun için puan veremeyiz.
Evet. Bir. Bir de eline pompon şeyi almış. <laughs> Hmm.
<laughs>
Ama yani saçını siyah ya da bir beyaz arasına böyle bir şey yapsan.
Bakalım. Bu nasıl Ezgi?
Oo, güzel yani.
Bu terlik mi giymiş?
E, terlik giymiş ama. İki puan o zaman.
Tamam.
İki puan veriyorum. Hmm.
Evet, şimdi sırada kim geliyor bakalım.
Yani bu çok yani yani çok da terlik giymiş.
E, göremedik. Hmm.
Sadece elinde, evet, elinde cadılar şeyi var.
Elindeki sepet var. Çiçekli. <laughs>
Bazen cadı,
Yani ço- ama ben saçını beğenmedim yani onun. Kaç puan verdin ona?
evet, saçı bir puan verdim çünkü <laughs> bu çok kötü.
<laughs> Ezgi.
Bunu hiç beğenmedim.
Bakalım kim geliyor?
Hmm.
Hmm, kötü değil bence bu.
Üç.
Güzel, değil mi?
Hı hı.
Ben beğendim bunu.
Evet. Ayak tırnaklarını da böyle siyah ya da bir beyaz.
Hmm, bence beyaz uyumlu olmuş.
İçi pembe gibi. Evet. Beyaz uyumlu. Biz geldik.
Oo, biz geldik. Hadi bakalım.
Bak nasıl yapıyorum. <laughs>
<laughs> Ördek yürüyüşü mü bu?
Hayır hayır.
Ne yürü?
Dans yapıyorum.
Dans mı bu?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Bak.
Kız niye bayılttın?
<laughs>
Bakalım. Hmm.
Yani çok değil. Ama yüzümüzü kopyalamış. O yüzden yani iki puan hak ediyor.
Hmm.
Ya da üç puan ya da. Hangi puan? üç mü? bir, iki mi?
İki.
Tamam. iki zaten vardı. Hmm. Hmm.
Oylama tamamlanmış.
Evet.
Şimdi bakacağız.
Ay. Ay.
Kim birinci olmuş.
Oyun onlardan.
Ee, hani biz olamamış mıyız? Ne yapmışız?
Evet. Ne yapmışım? Ne oldu? Kareleri kapıyorum.
Hani birinci, ikinciyi göremedik.
Dur bir bakalım. Hemen.
Hmm.
Ama yani kötü olmuş çünkü.
E biz, biz ikinci miyiz?
Yani ben, hayır biz yani bize hiç puan vermediler. Hmm.
İnanmıyorum.
Hmm. O zaman bu videomuzdan bu da olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Hoşça kalın.
Bye bye.